Şimdi Christmas zamanı Viyana'nın en kalabalık yeri neresi diye sorarsanız eğer ki özellikle cumartesi ve pazar günleri burası göstereceğim yer, hemen şu karşısı. Viyana'nın en kalabalık yeri. Normalde bu korna seslerini Viyana'da duymanızın imkanı yok. Şöyle söyleyeyim yani <laughs> yılda 4 gün. Yılda 4 gün burada fix ama normal şartlarda imkanı yok. Hemen gösteriyorum. Şimdi şu karşıda gördüğünüz Noel süsü yüzünden şu karşıda, yani Instagram'da görüp görebileceğiniz influencerların birçoğu burada bu yılbaşı süsüyle <laughs> video çekinmek için, fotoğraf çekinmek için buraya geliyorlar. Hemen şöyle bakın, bak kısa bir bekleyelim. Gördüğünüz gibi karşısı insan dolu. Hemen şöyle geçelim. Normalde burası yerel halk için bu dönemde eziyet bir yer oluyor. Burası aslında şu Cafe Demel var. Ya Cafe Demel diyorum. Cafe Gerstner var. Cafe Gerstner'in yılbaşı süsü. O yılbaşı süsünden dolayı burası bayağı Tokyo'nun, bu Tokyo Drift'te de şey vardı ya, arabaların geçtiği merkez cadde. Aynı orası gibi bu yaya geçitleri her zaman full. Bakın teyze bile orada fotoğraf çektiriyor. <laughs> Bak şimdi yeşil ışıkta geçebilenler geçiyor. Lokaller zaten arada fark edersiniz. Sinirli sinirli geçenler varsa onlar bilin ki Viyana'nın kendi yerlisi. Burada çıldırıyorlar. Şu karşıda bakın bekliyorlar. Kırmızı yandı. Ama hala cadde dolu. Bunu yani şu kırmızı yandığında sokağın, daha sonra araba yolunun insan dolu olduğunu Viyana'da yani bu 4 gün dışında göremezsiniz arkadaşlar. İmkanı yok. İmkanı yok. Yani bu sırf yılbaşı süsünden dolayı bu cadde şu an bu şekilde. Normalde o kırmızı yandığı anda bu cadde boşalır. Ve büyük ihtimal bana kalırsa önümüzdeki sene bu yılbaşı süsünü buradan kaldırırlar. Çünkü yerel halk artık buna ses çıkarmaya başladı. Gördüğünüz gibi arabalar geçemiyor. İnsanların hala orada fotoğraf çektirdikleri için insanları bekliyorlar. Bakın hala kırmızı yanıyor. Şimdi bu arabalardan birkaçı illaki sağa dönecek. Şu an yol yayalara kapalı, araçlara açık. Ama şanslarına şu ana kadar sağa dönen olmadı. Mesela bir tane bisikletli geldi. Hop geçemedi kaldı. Mesela BMW sağa dönmek istiyor. Ama yol kapalı. <laughs> Yol ölüler tarafından pardon, yol influencerlar tarafından kapatıldı. İyi, bu biraz saygılı, en azından korna öttürmedi.
Bir şey diyeceğim, izlemesi de keyifli. Şöyle geçip buradan baktığınızda muhteşem pozlar veriliyor arkada. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi herkes şu an onlara yeşilin yanmasını bekliyor. Yani Viyana'nın zaten Christmas marketleri zamanında her cumartesi pazarı çok kalabalık ama burası Viyana'nın bence yıl boyunca en kalabalık dönemleri ve en kalabalık yeri. Yani sırf şurada fotoğraf çekilebilmek için Viyana bitmiş arkadaşlar. Bakın şurada böyle çok güzel bir poz veren biri var. Hemen şurada ileride. Şey gibi burası, Instagram keşfet gibi. Siz kaydırmıyorsunuz, onlar gelip fotoğraf çekinip gidiyorlar. Mesela şurada Asyalılar var. Gördüğünüz gibi şu BMW sürücüsü çıldırdı burada. Olur da Viyana'ya gelirseniz burada fotoğraf çekinmeyi unutmayın. Kesinlikle fotoğraf çekinmeden geçmeyin diyeceğim. Tabii yer bulabilirsiniz.